O çok beklenen Shiba'nın yeni oyunu çıktı. Gelin nasıl bir oyun yapmışlar, detaylarına beraber göz atalım. Evet, şu anda görüyorsunuz ki ekranda Shiba Eternity diye gözüküyor oyun. Bunu şu anda ben bir Apple cihazdan uyguluyorum. Hemen aça basıyorum ve buradan en baştan sizinle nasıl bu oyuna giriş yapılacak, nasıl bir oyun, keyifli ve bunları göstereceğim size. Oyun aslına bakarsanız ben bir kere denedim, hani kendi telefonumda denemiştim farklı bir hesapla. Keyifli bir oyun, eğer kart oyunlarını, strateji oyunlarını seviyorsanız gerçekten keyif alabileceğiniz bir oyun. Ama diğer taraftan da çok kötü bir özelliği var. Hani Shiba'dan neden yaptığını hiç anlamadığım bir olay bu arada. Oyunun kazanma fonksiyonu şu anda yok. Oyun sadece normal bir oyun olarak çıkmış piyasaya. Bunun Shiba'ya ne artısı olacak, insanlara ne kazandıracak bilmiyorum. Ha, bunun iyi bir açı tarafı da var. Nedir bu? İnsanlar, ops bir saniye, şunun sesini kısmam lazım. İnsanlar oyuna eğer normalde alışırsa ilerideki enflasyonu önleyebilecek bir seçenek bu. O yüzden ileride bunu da değerlendireceğiz.
Greetings, Shib Recruit. I am Ryoshi.
Bizi başta adın ne diyor.
Welcome to my dojo.
Hemen buraya yazalım.
I'll be in charge of your training.
Kripto kurdu olsun adımız. Yeni karakter ismimizi seçiyoruz önce. Confirm dedim. Veya alt taraftan mailinizle veya App Store, Google Play hesabınıza girişte yapabiliyorsunuz.
What is your name?
Bunları da yapmanızı tavsiye ederim bu arada. Çünkü ileride bir airdrop da olabilir bu oyunu oynayanlara, test edenlere özel. Bunu da kesinlikle kaçırmamanız gerek.
Welcome. If you are here, you must have heard about our incredible past.
Tamam, kabul ediyoruz canım seni.
You see, we Shibs pride ourselves.
Nasıl savaşacağız şimdi? Geldik buraya.
Your time in this dojo are first.
Ryoshi'yi seçtik. Buradan bize öncelikle oyunu öğretiyor oyun.
Treat them well and protect them at all costs.
Diyor ki bak diyor, burası senin desten, buradan sürekli kartlar seçeceksin diyor.
Do your objective is to try.
Ya kartlar gelecek.
Do you this time?
Mesela Pause geldi şu anda bize.
I'll simply guide you in this exercise so you can learn the basics of Shiba Eternity.
Her oyun bu arada İngilizce, onu da mutlaka söyleyeyim. Türkçe seçeneği yok şu anda oyunun. Bu bir savaşçı kartıymış. Bakın soldaki yazdığı gücü, sağdaki de staminası.
But I may not be so forgiving in our future battles.
Yani defans özelliği aslında onun.
Let's begin.
Burası sol alttaki barks diye söyledikleri şey sizin mananız oluyor aslında. Her kartın bir harcama limiti var. Ve buradan harcama limitlerimize, yani bu bir kostluk, bir tane bark harcayarak kullanabileceğimiz bir kart şu an elimizdeki. O yüzden bunu kullanabileceğim. İki olsa bu tur değil, her tur birer bark puanımız artıyor. Orada kullanabilecektik bunu. Şu anda uyuyor. Bir tur beklemesi lazım diyor. Her kartın bir özelliği var. Bu, kurt, bu kart normal kart oynuyorsanız saldırmadan önce yere koyduktan sonra bir tur beklemeniz gerekiyor oynamak için. Hemen turu bitir diyorum, devam ediyorum. Sıra karşıya geçti tabii ki. Karşıda bir tane kart koydu. Şimdi bakın iki manaya çıktık sol altta görebileceğiniz gibi. Bu iki manayla iki manalık kart, iki barklık mana başka oyunlardan alışkanlık biliyorsunuz. Bu kartı da oynayabiliyorum.
Yine tabii ki uyuyor. Bir tur beklemesi gerekiyor bunun dedi. Bununla buna saldırabiliyorum ama neden? Bir önceki tur koymuştum. Şimdi bu adama saldırabilirim. Bunda bir sorun yok. Hemen turumuzu bitiriyoruz. Yapabilecek başka bir şeyimiz yok. Ona geçti sıra. Bu sefer iki kart koydu sahaya sanırım. Evet, iki tane bir costluk kart koydu. Şimdi bize üç costluk, bakın manamız bir tane daha arttığı için bir tane daha kart koyabilme şansı verdi bize. Bu ikisiyle saldırabileceğim. Bakın geldim, bunlarla da buna saldırdım. Ve kartları öldürdüm. Ha, benimkiler de ölüyor tabii ki. Onun da karşı kartlarının saldırı gücü olduğu için. Diğer tur ben ona saldırmaya devam edebileceğim ama. Ben bu tarz oyunları daha önce işte Hearthstone vardı, Blizzard'ın yaptığı veya Legends of Runeterra vardı, League of Legends'ın yaptığı, Riot Games'in yaptığı daha doğrusu. Bu tarz oyunları her zaman strateji oyunlarını sevmişimdir. İleride o yüzden güzel şeyler getirebilir bize bunlar da eğer bu tarz oyunlardan keyif alıyorsanız. Mesela üç iki demiş. Mesela karşı tarafa saldırabiliyorum ama direkt bakın sağ tarafta onun da köpeği var. Shiba'sı var onun da. Direkt ona da saldırıp oradaki şeyleri, onun canını alabiliyorum. Bakın sağ üstte on beş canı vardı. on iki cana düştü şu anda. Bu sıfıra düştüğünde kazanıyorsunuz oyunu. Asıl amacınız nasıl satrançta şahı yenerseniz oyun biter. Burada da onun şahı o aslında. Hemen sıramızı bitirelim. Training bölümü burada çok güzel olmuş. O konuda hiçbir şey söyleyemeyeceğim. Gerçekten yavaş yavaş oyunu size çok rahat bir şekilde öğretiyor oyun. O yüzden bu kısmı atlamadan dikkatli bir şekilde oynamanızı tavsiye ederim. Şimdi bakın pasif kartı varmış. E, yeni bir kart geldi. beş costluk ve diyor ki Guardian özelliği var bunun. Guardian özelliği de şu demek bu oyunda. Eğer Guardian olan bir kartı sahaya sürerseniz karşıdaki herkes önce onu öldürmek zorunda. Onu öldürmeden başka karakterlerinize veya ana hesabınıza saldıramazlar, Shiba'nıza. Okey dedik. Şimdi beşte bunu koyuyorum. Bu sefer de bu şekilde Shiba'mı, bu sol alttaki tatlı köpeğimi korumuş olacağım. Üstüne basıp yine ne işe yaradığını görebiliyorsunuz tabi. Bakın ne yazıyor? Enemies must attack this fighter. Buna saldırmalı diyor. Okey. Yine ilk tur uyuyor tabii ki. Bir şey yapamıyoruz. Devam edelim. Güzel defansımızı kurduk. Şimdi özel bir kart. Karşıdaki bütün yaratıklara büyü kartı, spell kartı bu. üç tane vuracak. üç damage vuracakmış. Ve karşıdaki herkesin canı üç üç iki olduğu için bunu attığımda hepsi ölecek. Şimdi bunu kullanıyorum. Sahaya atıp. Karşıdaki bütün karakterleri öldürüyor. Desteniz bu oyunda çok önemli. Belli bir strateji yapmak zorundasınız. Bakın bunu da buna saldırdım. on bir can. End turn. Biraz uzun sürüyor ama oyun gerçekten karışık bir oyun. Bunu öğrenmeniz gerekiyor. O yüzden önemli bir şey. Bakın bu kartta karşıdaki herhangi bir savaşçıya üç damage vuruyormuş. E canı üç olduğu için bunu kullanacağım. Bu da ölecek doğal olarak. Yine ben bununla ana karakterine saldırabiliyorum. End turn diyelim.
Bak o da dört damage vuran bir kart kullandı. O yüzden bizim karakterimizi öldürdü. Ve kendi adamına da üç can verdi. Bunun özelliği neymiş? Bakın altında ne yazıyor? Eğer oyun oynadıktan sonra iki tane kart çekersiniz diyor. Ekstra kart almamızı sağlıyor bu da bizim. Hemen bunu da oynayalım. Kartlarımız gelsin. Tamam, iki yeni kartımız geldi. Hemen turu bitirdik burada. Çünkü neden? İlk tur uyuyordu. Saldıramadık tabii ki. O da defansif bir kart oynadı. Onu öldürmeden adamlara saldıramayacağız. Şimdi burada yapacağımız ne? Bunu kullanmamızı istiyor. Bu da bizim ana karakterimizin de vurmasını sağlayan bir şey. Bakın Shiboshin'le saldırabilirsin diyor. Defansı Guardian karakteri olduğu için ilk buna saldırmak zorundayım tabii ki. Çok az canı kaldı. Hemen şunu da kullanalım. Manamız var çünkü fazladan. Sonra bunu da kullanalım. Bu da tüm senin e, arkadaşlarına, yani daha doğrusu elindeki karakterlere iki, iki tane atak gücü veriyor sana. Ya her karakter kartı her türlü öğrenmek gerekiyor aslında burada. Hemen devam edelim şöyle. Başka neler çıkacak bize? Bakın o da bir tane spell kullandı. Benim karakterlerime damage vurdu. Kendi pasif yeteneğini kullandı. Her Shiba'nın kendine özel bir özelliği de var.
Impressive works.
Bakın burada mesela bastık neymiş?
Allow me to demonstrate.
Bütün e, enemy fighter'a ve yakınındakine bir damage vuruyormuş. Bizimki ne işe yarıyormuş? Ona da bakalım. Benim Shiboshi'me artı bir atak veriyormuş. Kendi şu bak soldaki Shiboshi'me veriyor bu da. Mesela bunu da biz kullanalım. Bak gördün mü? Şu anda bu da saldırabiliyor. Bununla buna vurabiliyorum. Bir daha vurdum. on canı iki armoru kaldı. Hemen şu kartımızı da oynayalım. Güzel. Şimdi bunlarla da buna saldıracağız. Sadece iki canı kaldı. Diğer tur bu adamı öldürebileceğiz çok rahat bir şekilde. Eğer tüm kartlarımızı silecek bir şey yapmazsa tabii. Yaptı. <laughs> Yapabiliyormuş, yaptı. Bizim bu arkadaş ne işe yarıyor? dört canı kaldı. Bu arada kendine can basan bir kart kullandı. Bu neymiş? Hemen şu kartın özelliğine bakalım. Direkt open karşı rakibin Shiboshi'sine dört vuran bir kart geldi bize. Bunu sahaya koyduğum anda direkt dört canı gidecek ve oyunu kazanacağız. Ha, gayet keyifli bu şekilde devam etmesi değil mi? Şu anda oyunda bir e, kazanma mekaniği yok maalesef. Ama bu ileride olmayacak anlamına da gelemez. O yüzden böyle bir şeyi çıkarttığı için denemek de gerekir. Zaten para harcamanız gereken herhangi bir şey yok. Bunu ileride çok rahat deneyip deney öğrenebilirsiniz.
It seems that you have what it takes.
Bir tür level atladıktan sonra böyle özel size bir şeyler veriyor.
You've shown true pride.
Mesela burada epic legendary şeyler var.
Your ship, there are...
Mesela bir tane legendary gözlük çıktı.
Once the Formo takes over the Shiboshi, we are simply Passengers to its transformation.
Mavi bir şey çıktı. Güzel, bakın çok kötü değil bu arada çıkan şeyler.
We have no control of the outcome.
Bakalım hemen şimdi detaylarına. Shiboshi'ye de bir tane. Buraya da biliyorsunuz bizim Ateş diye bir kurdumuz var aslında. Onun adını vereceğim. İlk şeyimizin adı Ateş olsun bizim de. Okey diyelim.
I've seen...
E, Shiboshi'mizin adı.
Surely you've got a name in mind. What would you like to name your Shiboshi?
Saçı epik olarak geldi. Gözlükleri legendary olarak geldi. Fire Hair'ı da e, ya şey tasması sanırım Fire Hair. Tam olarak bir anlamadım. O da e, Rare olarak geldi. Bunlar ileride bir şeyler sağlayabilir bize. Her Shiboshi'nin burada bakın power'ı var. O az önce bahsettiğim mesela demiştim ya pasif özellik diye. Onları kullanabiliyorsunuz. Level atladıkça yeni roller geliyor Shiboshi'nize. Veya ve yeni Shiboshi'ler de kazanıyorsunuz.
Activating your Shiboshi's dormant traits has unlocked their special Shib powers.
Bunları da değerlendirip oyunda farklı mekanikler açılacak büyük ihtimalle ileride.
We found that certain traits activate certain powers across.
iki level'da, beş level'da, on level, on beş level'larda gibi.
The discipline you choose for your Shiboshi will give each time you recruit a new Shiboshi into.
Ve bu şekilde biliyorsunuz kart oyunu olduğu için tabii ki bir sürü kart olması lazım elinizde. Bunlarla kendi destenizde yaratıp ona göre bir strateji üretebiliyorsunuz.
Once you have, you can view the selected discipline cards, collected trait cards, and Shib powers to see what kind of deck and playstyle you can create.
Mesela bunların çoğu oyunda bunlar N F T olarak geçiyor aslında, alıp satabildiğin şeyler, oyun kartları, ama bu oyunda şu anda öyle bir şey yok. Bu ana ekrana geldiğimizde de burada karakterinizi yapabileceğiniz yerler var. Bu bölüm elinizdeki destenizi farklı desteğiyle değiştirmek için kullanabileceğiniz bir yer.
I think that's enough paw holding for now. Only next time.
Buradan Shiboshi koleksiyonunuzu değiştirebiliyorsunuz.
<laughs> I won't be holding back.
Bu şekilde de her oyunu kazandığınızda veya oyun oynadığınızda bu şekilde sandıklar geliyor. Bunun üstüne tıklayıp açıyorsunuz. Ama genellikle bunların bir bekleme süresi oluyor. Ve her seferde bir tane sandık açabiliyorsunuz sadece.
One last thing, Shib Recruit.
O yüzden bunu da bekleyip almanız lazım.
Ranked matches come with great rewards.
Bakın renkli bir şey geldi.
Take this to get you started.
Bunlar işte ama N F T falan olmadığı için bir değerleri yok maalesef şu anda. Shop'tan gerçek parayla satın alabileceğiniz şeyler var. Şu anda bunları yapmaya hiç gerek yok. Nasılsa bir kazanç da yok zaten. Burada destelerinizi görüyorsunuz ikinci yerde. Ortada savaş. Burası Shiboshi'lerinizi aldığınız yer. En alttaki yerde de kartlarınızı, kart paketlerinizi, disiplinlerinizi, yine rollerinizi görebildiğiniz bir yer. Sağ taraftan da bakın Play'in hemen üstünde Ranked tuşu var. Burada antrenman maçı yapabiliyorsunuz. Unranked derecesiz normal zevklisine oyun oynayabiliyorsunuz. Ve Ranked tarafındaysa gerçekten sıralamayı oynayabileceğiniz bir oyun var. Ranked'da ilerlemek yine bize bir şeyler sağlayabilir ileride. O yüzden değerlendirmek gerekir. Ben buradan Ranked olarak yapıyorum ve bir tane önemli şey hesapla, çünkü biliyorsunuz bir şey bağlamadan girdik. Şuradaki şey butonuna basıyoruz öncelikle. Ee, dişli diye bakıyoruz ve burada Link Account diye bir tuş var. Buraya basıp ya App Store hesabınızı bağlayın ya da mailinizi bağlayın buradan. Ki ileride herhangi bir airdrop bir şey olursa bunu bu şekilde sizin olduğunuzu anlaşılabilmesi için bu gerçekten bence önemli bir şey. Hani bir çözüm üretebilirler ama riske atmaya gerek yok. Böyle bir seçenek varken mutlaka hesabınızı buradan da bağlayın. Şu anda bir cüzdan vesaire bağlanmıyor çünkü oyuna.
Genel olarak bu videoyu daha fazla bir maç daha atarak uzatmak istemiyorum. Ama sanırım keyif almışsınızdır. Gerçekten farklı bir tarz çünkü güzel bir tarz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizce bu oyun tutar mı? Shiba'ya bir etkisi olur mu? Bunlardan da bize yorumlarda bahsederseniz süper olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.